Herkese merhaba arkadaşlar. Paraları ikiye üçe vurduk mu? Vurduk. Devam edecek miyiz? Edeceğiz. Ama önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben mesela kar ettim mi? Etmedim. Bu benim umurumda değil arkadaşlar. Burada bana bir sürü insan, e, sizler işte ne olacak, ne bitecek, yirmi, yirmi bin, kimisi yirmi bin T L atmıştı, kimisi otuz bin T L, kimisi kırk bin T L, kimisi elli bin, kimisi yüz bin. Şimdi bu paraları düşününce bunların hepsi ikiye üçe katlandı ya. Yani en çok sevindiğim nokta bu arkadaşlar. Burada sizlerin paranızı katlamanız gerçekten, yani gerisi benim umurumda değil. Bu arada e, bu videoyu izliyorsanız kesinlikle beğen butonuna basın ki arkadaşlar. Shiba biliyorsunuz artık neredeyse trend oldu. Bitcoin'le yarışacak hacme geldi neredeyse. Beğen butonuna köküne kadar basın. E, trend olsun arkadaşlar. Her yere yayılsın yani. Bir akım haline gelsin. Şimdi arkadaşlar önemli nokta, bazı arkadaşlar satalım mı ne yapalım diyor. Şimdi ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Kimisi kar her zaman alınır. Tamam. Bu ayrı. Şimdi bana sorarsan ben e, alım satım da yaptım mı? Yaptım. Ama bendeki şey, hani benim fikrimdeki, benim e, düşüncem, ben kendim bir iki yıl saklamak yani. Saklıyorum. E, bazı e, alım satım yaptığım coinler var mı? Var. Farklı coinler de var. Ama ben şimdi belli bir Shiba'yı atmışım köşeye. O bir iki yıl duracak. Ama şimdi ihtiyacı olan arkadaşlar vardır. E, bu arkadaşlar eğer ihtiyacın varsa al kardeşim, karını al çık. Ama ben hodl, yani ben saklayacağım. Benim e, düşüncem bu. Eğer bir ihtiyacım olsaydı, şey olsaydı tabii ben de bunu düşünebilirdim. Ama ihtiyacı olan ne kadar yükseliyorsa yani karı almak her zaman mantıklı arkadaşlar. Ama hodlcular olarak ben de onların içine giriyorum. Yani bir iki yıl elimde bulunduracağım. Ben e, satmayacağım. Bekleyeceğim. Düşebilir. Buradan düşebilir. Benim umurumda olmayacak. Ama şunu biliyorduk ki bir an pump yapacağını biliyorduk. Dile getiriyordum. Kimileri inanmıyordu. Kimileri boş diyordu. En sonunda neyin ne olduğunu herkes gördü. Fazlasıyla gördü hatta. Şimdi buradan sonrası da önemli arkadaşlar. Buradan sonrası şöyle, piyasayı falan analiz ettiğimizde o kadar güzel haberler var ki. Ama bir tek tehlike işte bu Çin'den gelen tehlikenin bir devamı var işte. Onu bazıları söylüyor. Bazı analizciler ikiye ayrılmış durumda. Tedirgin bazıları, bazıları da, ama gelen haberler güzel. Bitcoin'de gelen haberler şu an şimdilik güzel arkadaşlar. Ki benim düşüncem, beni sorarsanız elli binin üstü, elli üç bin doların üstüne çıkarsak demiştim ya size, kırk yedi bin doların üstüne çıktığında alım yaparım ben diye. O zaman alım yapmıştım hatırlıyorsan. Şimdi de diyorum ki elli üç bin dolar bizim için önemli bir bölge. Burayı eğer aşarsak büyük ihtimal rally başlayabilir. O büyük rally o zaman başlayabilir diye düşünüyorum tüm altcoin'lerde. Bakacağız, göreceğiz ama çok bir sürü haber var. Yani bunları tek tek aslında diğer videoya saklıyorum. Güzel Bitcoin ile ilgili haberleri diğer videoya saklıyorum. Bunları da konuşuruz. Ama şimdiki Shiba'dan bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi şu an E, mesela eğer Twitter'dan e, Plan B'yi takip ediyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bu adamın e, kendi stok akış modeli var. Bu adam şimdiye kadar söyledikleri e, düşünceleri hep doğru çıktı. Nokta atışı tespitlerde bulundu. Şimdi mesela bu adam şey diyor. Kendi e, teorisi var, kendi e, modeli var. Buna göre e, Bitcoin'in altmış dört bin e, Ekim ayında e, altmış dört bin dolar olabileceğinden bahsediyor. Bunu da görüp göreceğiz. Ama şimdiki haberler iyi, ortam iyi. Eğer bir tehlike olursa zaten hemen size bildirime geçeceğim zaten. O şey, e, o yüzden kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.